Şimdi bazı kendini bilmezler bana dil uzatıyorlar. Efendim Haydar Hoca Alevi oldu. Oğlum ben zaten <laughs> Aleviyim. Ali'yi sevmeyenden Müslüman olur mu? Manyak. Ben Ali'yi sevdim. Ali'yi seven kurtuldu diyor Peygamberimiz. Ulan senin kurtuluşun çok kötü. Sende kurtuluş diye bir şey yok. Bak seni öyle bir tuzağa, oyuna getirdiler ki, İsmi neydi? Bağdâdî mi? Hâlid Bağdâdî. Bu arkadaşlar bildiğiniz gibi değil. İnşallah Eylül ayından sonra her hafta bunları oturum şeklinde ilim adamlarına anlattıracağız, göreceksiniz. Ve bu insanların peşinde milyonlar var. Milyonlar gidiyor. Ve bu insanlar maalesef bugün Kuzey Irak'ta efendim Türkiye seninle gurur duyuyor'u duydunuz değil mi? Kimdi bu? Barzani. Barzani'nin aslı ne? Yahudi. İşte bizim Hâlid Bağdâdî de maalesef onun sülbünden, o sülaleden. Sevgili arkadaşlar, bu anlayış İslam dünyasında fırtınalar, depremler kopardı. Hatta o kadar ki Osmanlı padişahlarını bile oyuna getirdiler. Yetmedi, Bektaşi tarikatını yerle bir ettiler. On binlerce Bektaşi dergahtan alınarak katledildi. Marmara Denizi kana bulandı. Hamidullah Efendi biliyorsunuz, efendim Cemalettin Çelebi Efendi'nin amcası, büyük amcası. Onu da idam için mahkeme ettiler ama son anda 2. Mahmud bir istihbarat almış olacak ki idam etmeyin, sürgüne tabi tutun. Bütün bunların oluş nedeni İslam alemine sahte kimlikli giren bu insanlardır. Bunlar İslam aleminde sakalıyla, cübbesiyle ve de sarıyla beraber ümmeti Muhammed'i kandırmış ve oyuna getirmiştir. Hep beraber bu oyunu bozmaya var mısınız?
Ama bir sakallı gelir seçimlerde size bazı şeyler der de beni unutursanız ne yapacağız? Söyleyin bakalım. Ne yapacağız? Unutursanız kardeşlerim, bu sahtekarların elinden hem devleti hem milleti ve hem de yüce dinimizi kurtaracağız. Var mısınız buna?